Merhabalar, videomuza hoş geldiniz.
لا لا تاني، واحد اتنين تلاتة.
Merhabalar, videomuza hoş geldiniz. Bugün bu videoda size negatif iyonizer devresini anlatacağız. Bu devre yaklaşık 220 volt giriş volt olarak alıyor ve çıkışta bize yaklaşık 10 kilovolt çıkış voltajı olarak bize veriyor. Şimdi benim takım arkadaşım size devrenin şemasını ve bileşenleri anlatacak bize. Buyurun.
Bu devre iki kısmından oluşmaktadır. Birinci kısım DC kısmı, ikinci kısım AC kısmı. Bu kısmının görevi bu kısmı yani güvenlik sağlamak için ve bu devrenin çalıştırmak için bu kısmı koyduk. Birinci kısım bir transistör ve bir buzzer, bir led, bir de bir relay oluşmaktadır. İkinci kısım diyotlar ve kapasitörlerden oluşmaktadır. Bir N40007, bir de 47 nanofaradik kapasitörler. Bir de burada camlı sigortamız var. Şimdi devreyi test edeceğiz. Çalışır mı yoksa?
Evet.
Birlikte test.
Şimdi devrenin boşalma olayını test edeceğiz ve bize havayı iyonize edip etmediğinden emin olacağız.
Telefon al.
Gördüğünüz üzere arkı oluştu. Ark oluştu ve boşalma olayı gerçekleşti ve hava iyonize edilmiştir.
بس كفاية.